Hepinize merhabalar, ben Bertuğ. Bugün sizlerle Minecraft Survival Games'in yeni bölümündeyim. Gördüğünüz gibi de Pirate Mişkatlar'dayız. 2 kişi de çıktı. 16 kişi başladı oyun, neyse. Aa. İnşallah güzel bir rotamda. Şöyle gidiyoruz, sağ taraftan akıyoruz. Tut, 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 tut. Video topalıyorum. Bu videoyu çıkarıp yatacağım abi. Yatacağım, uyuyacağım. Neyse. Text pack isteyenler aşağıda bulabilir linkini. Bunları geçelim ve ortaya gidelim. Abi açtınız mı ya, ben fark etmemişim. Evet, Iron Don çıktı, iyi güzel hoş. Şöyle gideyim. Adam gelmiyor. Şuradaki tier 2'dan güzel item. Please. Please ama ya. Böyle olmaz ki. Şu donu giyelim artık. Iron chestplate bot. Bot nereden çıktı? Balta. Evet, şuradaki tier 2'yu da açacağız. Şurada şunu da açayım da içimde kalmasın. Şurada da tier 2 vardı galiba. Diğer sağda mıydı o, bilmiyorum artık. Iron Dome vardı zaten, atalım. Neyse, şuradaki tier 2'yu da alalım. Bu arada bu sırada bana çok makro diyen insanlar var. Onları da videodaki tıklama, şu ses var ya, kapak olsun onlara. Onu da baştan söyleyeyim. Yine 4 kişi konuşmaya aldı abi dediler sonra. <laughs> Ama dörtlü team kestim. Yani makro demeleri normal. Yediremiyorlar çünkü dörtlü team olup oyunu kazanamamayı yediremez insan. Haklılar. Bir şey de demedim o yüzden. Şöyle alayım. 9 kişi var. Setim baya kötü. Ya çünkü tier 2'lardan iyi item çıkmıyor. 3 tane tier 2'dan olduğum sete bak. Neyse, buna da şükür diyelim. Aşağıda da adam yok. Ben de şöyle çıkayım. Herhalde gelmişler buraya ya. Şimdi öyle bir şey var. Evet, şimdi bir de Diamond Sword yapacağım. Adam geliyorsa Golden Apple'ı yiyeceğim direkt. Önceki videoda da, önceki videolarda da Golden Apple hiç yemiyorum ya. Böyle bir şey yok. Adam 5 bak. 2 Golden Apple'ım var ya, hepsi böyle deathmatch'e kadar duruyor abi. Ne anlamı kalır o zaman onun? Yani 5'te durmasını yerim ben bunu. Direkt şimdi yemeyeceğim de. Hani mal gibi duruyor Golden Apple'lar falan. Onları yiyeceğim artık yani, yeter yani. Şöyle gideyim. Hani video belki onları yeseydim video çıkacaktı ya. Video yani denemelerimden bahsediyorum. Ve full iron oldum. Güzel. Full iron diamond sword. Şurada da adam var.
Sihirbaz kardeş. Merhaba. Şimdi makro diyecek. Sihirbaz. Avada kadavra lan. <laughs> Neyse. Oha. Merhaba kardeşim. Kardeşim. Ben bunu keserim. Kestim. Tamam. GG. Şunu atalım. Şöyle ateş. 20 ok. Dur. Etrafıma bir bakayım. Şunları da alayım. Ya galiba yanlış bir şey attım. İçimde öyle bir his var. Ama atmamışımdır ya. FNS. Şöyle stick. FNS. Şöyle ok. Tamam. Elmas burada. Ve deathmatch. Oo, deathmatch'e kaldık. İyi. Hoş. Güzel. Zaten iki tane adam kestik ya. Bakayım. Thanke diye bir adamla Bartatoile. Garip bir isimli bir arkadaşla kaldık. Olta bulmam lazım benim. Olta. Oltam yok. Ortada adam yok. Benim de oltam yok. Olta lazım ya. O adamlar da çıkartamamış zaten olta. Abi ya. Görüyor musun sen şu işi? Sen şu iş. <laughs> Sen şu iş. Sen şu işi. Evet. Konuşamadım. Şuradan çıkar be. Hadi be. Hadi be gülüm. Çıkmadı, film çıktı ya. Öl. <laughs> Nerede o adam? Heh, gel sen buraya. Sen gel buraya. Ha, team ol team. Çünkü öleceksin. <laughs> Bir kalbi falan vardır diye düşünüyorum. Direkt seni keseceğim ben. Hiç anlamam. O Gapple yemiş. Abi Gapple niye yiyorsun? Elim hala sıcak ve yağmurlu. Sana bir söz yazdım bugün. Abi. Aa, makro. <laughs> Videoyu izlersin. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Video ben sizi yorumlara katmayı unutmayın. Bay bay. Adam da beleşten oyun kazandı. Tipe bak. <laughs> Neyse, görüşürüz.